Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Nevşehir Şubesi'ne üye şehit aileleri geçtiğimiz gün şehit düşen Sait Toktaş'ın ailesiyle görüştü. Görüşme duygu dolu geçti.
عنا واغفر لنا وارحمنا.
Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Nevşehir Şubesi ve Nevşehir Vatan Şehitleri ve Gazileri Derneği Başkanı Ramazan Çiftçi ile Yönetim Kurulu üyeleri şehidin ailesini yalnız bırakmadı. Bu kapsamda Vakıf ve Derneğin Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Çiftçi ve üyeleri Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde şehit olan Sait Toktaş'ın ailesini ziyaret etti. Boğazköy'ünde yapılan ziyarette acılı ailenin derdine ortak olundu. Yaklaşık bir saat süren görüşmede duygu dolu anlar yaşandı. Ziyaretin ardından heyet yine aynı köyde şehit Murat Ateş'in ailesiyle görüşmeler yaptı.
اغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.